Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Bitcoin'deki duruma bakacağız. Altcoin'lerdeki son gelişmelere de bakacağız. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Ee, en son paylaştığımız videoyu bıraktığımız yerden, isterseniz analize bıraktığımız yerden tekrar dönelim. En son iki tane pozisyon paylaşmıştım sizlerle son videoda. Bunlardan biri yüz iki bin kırılımında eski tepe bölgesine Bitcoin'den hareket beklememdi. yüz on bin lira kadar yeni bir tepe oluşturarak buradaki hareketi tamamlamış oldu arkadaşlar. Birinci pozisyon buydu. İkinci pozisyonda hatırlarsanız sol tarafında paylaşmıştık. Sol'de de önemli bölgemiz iki yüz yirmi bantlarında şuradaki trend kırılımını tradeleyeceğimi paylaşmıştım. Videoyu paylaştıktan sonra ertesi gün iki yüz yirmi birden iki yüz kırk beşlere önce bir hareket, sonrasında da iki yüz doksan beş bandına kadar bir hareket geldi. İki pozisyonda e, T P olarak hem giriş bölgesi olarak hem de kar alınan bölge olarak çok güzel çalıştı arkadaşlar. Şu anda o pozisyonlardan çıktığımı öncelikle belirteyim. Tabi burada e, yaptıklarımı paylaşırken bunların yatırım tavsiyesi olmadığını, piyasayla ilgili fikir ve görüşlerim olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Şu an Bitcoin'de güncel olarak arkadaşlar biliyorsunuz yüz iki bin bandının üstünde, özellikle yüz bin bandının üstünde Bitcoin şu anda çok iyi kalıcılık sağlıyor. Bu son derece pozitif ve güçlü bir sinyal. Ne demek oluyor bu? Altcoin'lerin önünü açabilecek bir sinyal. Tabii şu anda dominans endeksinin Bitcoin'le birlikte, e, sert bir şekilde ilerlediği için, yukarı yönlü ilerlediği için her altcoin'de bir hareket gözlemleyemiyoruz. Özellikle, e, birkaç istisna dışında altcoin'lerin genelinde bir yükseliş dalgası söz konusu değil. Ama Bitcoin'deki bu agresif yukarı aşağı hareketler, bakın, e, yüz bine bir iğne, sonrasında yüz sekiz bin, sonra tekrar yüz bine bir iğne, sonrasında tekrardan şu anda yüz dört bin, çok sık ve, e, volatil hareket ediyor. Yani çok oynak şu anda Bitcoin. Bu doğal olarak dominans endeksini biraz yukarı, e, ilerletiyor arkadaşlar. Yani altcoin'ler için Bitcoin'in agresif hareket etmesi iyi değil biliyorsunuz. Yükseliş yönüne de olsa, düşüş yönüne de olsa. Ama yine de altcoin'lerin genelinde bir olumlu tablo söz konusu. Özellikle Ripple'la başlayan, biliyorsunuz Ripple sonrasında piyasalarda genel bir pozitif hava durumu söz konusuydu. Şu anda pek çok altcoin'de yavaş yavaş geliyorlar oraya ama çoğu da diplerde oturuyor. Bitcoin şu yüz iki bin bantların üstünde kalıcılık sağladığı halde, yani haftayı muhtemelen bu bantlarda kapatacağız ama yüz binin üzerinde kalıcılık sağladığımız her dakika altcoin'lerde bir rally tetiklenmesi için bir fırsat kapısı sunuyor bizlere. Burada rally ile kastettiğimin de altını çizeyim tekrardan. Boğa rallisi anlamında söylemiyorum bunu. Kısa dönemli bir kriptoda, özellikle altcoin'lerde yükseliş evresi olarak bahsediyoruz. Özellikle burada Ethereum'dan yola çıkarsak, dilerseniz Ethereum'daki tabloya şöyle bir daha bakalım. Ethereum'daki tablo pek çok altcoin'i özetleyen bir tablo, istisnalar dışında. Ve burada dip bölgelerde hala oturuyor bu. Yani Bitcoin'in tepe yaptığı bölgenin şu anda yeni bir tepe üstündeyiz ama Ethereum oradan, yani dört bin yüz dolarlardan şu anda bin dolara yakın, yüzdelik olarak da yüzde yirmi daha aşağıda. Altcoin'lerin genel durumunu çok güzel özetliyor bu. Bu da altcoin'lerde önümüzdeki haftalarda çok güzel fırsat dalgaları oluşabileceği anlamına geliyor arkadaşlar. Ripple İlerledi gitti. Ripple'da biraz spotta kar satışı yaptığımı belirtmiştim yine son videoda. Sol'de çok güzel bir patern çalıştı. Şu Sol'de gelen hareketin tek tek diğer altcoin'leri de önümüzdeki günlerde geldiğini gözlemleyebiliriz. Tabii Fed'e doğru gidiyoruz. Fed nasıl bir e, açıklama yapacak? Özellikle faiz indireceğini düşünmüyoruz zaten ama yine de yapacağı açıklamalar son derece önemli. Oraya giden süreçte Bitcoin yüz bin üstünde durduğu sürece altcoin'lerde gün ve gün her altcoin'e bu tarz hareketler gelecektir diye düşünüyorum. Her günün yıldızlaşan birkaç ürünü olacaktır. Ee, şöyle genel bir baktığımız zaman dipte oturan ürünler, işte örneğin I N J bunlardan bir tanesi. Arkham'da son zamanlarda çok e, önemli bir düşüş var. sıfır doksan beş sentlere inerse arkadaşlar orada bir trade paterni yine paylaşacağım sizlerle. Şu anda güncel olarak odamda ve dikkatimde olan bir ürün. Bunun dışında Ripple'daki durum altcoin'leri etkiliyor dedik. Ripple'da iki seksen yediye tekrar dönüşler, bir kez yaptı bunu. Bir daha yaparsa iki seksen altı iki seksen yediye dönüşler yine bir trade opsiyonu olabilir. Altına stoplu olacak şekilde. Burada yeni bir e, flama şekline, boğa kamasına gidiyor arkadaşlar Ripple. Bu olumlu hava bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Hem Ethereum'un negatif performans göstermesi, e, burada Ripple ile Ethereum arasındaki o market cap farkının yavaş yavaş alt bölüme doğru ikisini birbirine dengelendiğini gözlemliyoruz. Ripple temelli ürünlerde güzel bir hava yakalanabilir önümüzdeki günlerde ama altcoin'lerin çoğunda yavaş yavaş hareketler gelecektir. Aceleci olmaya gerek yok. E, dominans endeksi muhtemelen tekrardan burada altmışlı bölgelerden büyük aşağı yönlü tepki alacaktır arkadaşlar. İlk periyotta elli dokuz doksan beş gösteriyor burada. Önceki lokal tepesi elli dokuz doksan beş bantlarından aşağı yönlü bir tepki verdiği halde şu soldaki hareketin benzerleri, yani altcoin'lerin gün ve gün e, yıldızlaşması. Bir, bir gün bir altcoin yürüyor. İşte Ripple yürüdü, Sol yürüdü. E, bundan sonra diğer altcoin'lerde dönem dönem böyle yapılar gelecektir. Ben yine trade fırsatı görürsem, takibimdeki ürünler var ama henüz kırılımlar gelmedi. Yine sizlerle kanalda paylaşıyor olacağım. Takip etmeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun dışında Nasdaq tarafı Bitcoin kadar iyi ilerlemiyor ama yine de yukarı yönlü bir momentum söz konusu orada. Yani A B D piyasalarında da Trump sonrası hava şu anda hala olumlu gibi gözüküyor. M A iki yüzün üstünde bir kalıcılık sağlanmış durumda şu anda. yirmi bir bin sekiz yüz doksan bölgesindeki direnç bölgesine ilerliyor şu anda burada Nasdaq endeksi. Bu endeksin de bizimle iyi hareket etmesi, yani pozitif olması altcoin'lerde de kriptoda da çoğunda önemli bir faktör arkadaşlar. Piyasalar yürüdüğü zaman çoğunda birlikte yürüdüğünü biliyoruz zaten. E, buradaki verinin arkamızda olması iyi bir şey. Onun dışında diğer değineceğim nokta Bitcoin'de bir de destek bölümlerine değinelim. Şu anda yüz bin ile yüz iki bin bantları, şu iki ara bant oldukça güçlü destekler bizim için. Hem orada e, eskiden gelen bir tepemiz var biliyorsunuz. E, burada Kasım iki bin yirmi dörtte oluşan bir yüz bin tepesi var. doksan dokuz altı yüz yüz bin. Şuradaki dikdörtgen alan. Bu dikdörtgen alana inişler Bitcoin'de görüyorsunuz iğne şeklinde çok güzel tepkilere yol açıyor. Buraya gelen inişler e, long pattern olarak değerlendirilebilir. Onun dışında şu anda Momentumu tekrardan yukarı yönlü kazanırsak, yani bugün hem borsa kapanışları hem de e, Bitcoin'deki günlük kapanışlar yüz iki bin üstünde olursa tekrar bir yüz sekiz bin görme ihtimalimiz de oldukça güçlü. E, ama Fed'e kadar bu bant arasında yüzde yüz sekiz arasında gidip geleceğiz gibi gözüküyor. Daha net olmak gerekirse Bitcoin'deki bu yataylık özellikle Fed'e kadar altcoin'lerde bir rahatlama sürecine yol açabilir. Önümüzdeki günlerde bu tabloyu yine detaylı olarak takip ediyor olacağız. Sizlerle patern olursa paylaşacağım. Umarım değerlendirenler geçen videodan olmuştur. Evet, e, durumlar bu şekildeydi. Onun dışında kafanızda bir soru işareti varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde analizlerde altcoin'lere daha ağırlık vermeye başlayacağım. Dediğim gibi bir fırsat dalgası altcoin'ler için oluşuyor olabilir. E, bununla ilgili de altcoin isteklerinizi yorumlar kısmına, incelememi istediğiniz altcoin'leri yorumlar kısmına bırakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Özet şeklinde günlük şöyle bir analiz yapmış olduk. E, bunun dışında maç var. Galatasaray'a da Avrupa Kupası'nda başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.